Uluslararası Otomobil Federasyonu dünyada beş tane dünya şampiyonası düzenliyor. Uluslararası Otomobil Federasyonu onaylı. Bu beş şampiyonadan bir tanesinde Rallycross Dünya Şampiyonası'nda Safkan Türk malı bir Türk yarış otomobili bizleri gururlandırıyor. Hem de bütün şampiyonanın bütün otomobilleri bu otomobillerden, bir de Türk pilotumuz var. Ve bu otomobilin babasıyla önce konuşacağız. Halit Avdagiç, Sayın Halit Avdagiç, bu otomobil e, yerli bir yarış otomobili diyebilir miyiz gönül rahatlığıyla?
Evet, evet. Türk mühendisliği, Türk tasarımcısının emeğiyle ortaya çıkan Safkan yerli bir Türk yarış otomobili.
E, klasik sorular, neresi yerli, neresi yabancı, yüzde kaçı, e, genel böyle bir özet geçebilir misiniz?
Jenerik birkaç bilgi verebilirim size. Ee, otomobilimizin e, tasarım süreçleriyle ilgili e, ve düşünsel süreçleriyle ilgili tüm komponentler Avitaş bünyesinde üretildi. Avitaş bünyesinde tasarlandı ve üretildi. Ee, ve sadece spesifik bazı komponentlerin tasarımını yine bünyemizde yapıp yurt dışındaki tedarikçilerimizden temin ediyoruz.
Yani yüzde kaçı yerli parçalardan oluşuyor?
Ee, yüzde seksen sekizi Avitaş tarafından tasarlanmış ve üretilmiş parçalar. Geriye evet, yüzde on ikisi de raf malı ve dışarıdan aldığımız komponentlerden oluşuyor.
Parçalar burada üretiliyor. Şu ana kadar kaç tane üretildi Kontrol dörtten?
Ee, Kontrol dörtten, yani Dünya Rallycross Şampiyonası yarışan otomobilden bugüne kadar, e, otuz iki tane ürettik. E, bunun yirmi beşi dünya parkurlarında yerini alıyor.
Peki ilk kez böyle bir gurur yaşanıyor Türk motorsporları tarihinde. Yabancı pilotlar ve yabancı motorsporları severler nasıl değerlendirdi otomobili?
Tabii, e, dünyada esasında birçok otomobil sporları severinin görmek istediği bir proje bu. Çünkü F I A'nın bazı bariyerlerinden dolayı Space Frame, e, tübüler yapı konstrüksiyonlu otomobillerin yarışmasına müsaade edilmiyordu.
Yani Uluslararası Otomobil Federasyonu kendi kontrolünde olan otomobillerin yarışmasına izin veriyor ama bu otomobilleri, e, izin vermekte güçlük çıkarıyor.
Evet. Güçlük çıkarıyordu çünkü biz bir markaya bağlı değiliz. Kendi markamızla dünya piyasasında yer almaya çalışıyoruz. Bu bağlamda, e, ciddi bir teveccüh gördük. Hem dünyada, özellikle dünya şampiyonasında ve Amerika şampiyonasında.
Mutluyuz, gururluyuz. Yerli otomobilimizi tanıdık ve yerli pilotumuz var yanında. Yiğit Timur Dünya Rallycross Şampiyonası'nda Türk malı yarış otomobilimizle Kontrol dört'le bizi gururlandırıyor. Nasıl? Otomobil nasıl? Önce ondan başlayalım. İyi arkadaş mısınız?
İyi arkadaş olmaya başlıyoruz. Ee, birbirimizi daha yakından tanıyoruz her yarışta. Ee, otomobil çok eğlenceli. Ee, kullanırken çok keyif alıyorum. Ee,
En iyi elde ettiğin sonuç zaten şu ana kadar iki yarış oldu.
iki yarış oldu. İlkinde dördüncülük e, Aldık.
Ki e, yabancı rakipler var. E, on tane otomobil var. on otomobil arasında dördüncülük.
Evet. Evet.
İkinci yarış.
İkinci yarışta yedinci olduk. Ee, bazı talihsizlikler yaşadık e, ve finale çıkamadık.
Şampiyonada şu anda dördüncü sıradasın.
Şu an şampiyonada dördüncü sıradayız. Dördüncülüğü üç pilotla e, paylaşıyoruz. Aynı puandayız.
Hedef neresi?
Hedef ilk üçte şampiyonayı bitirmek.
İnşallah diyelim.
İnşallah.
Ne diyeceksin kontrol dört ile ilgili? Nasıl, nasıl bir otomobil kendisi?
Çok eğlenceli. Çok eğlenceli.
Aksi mi yoksa iyi huylu mu?
Ee, sizin nasıl davrandığınıza bağlı birazcık.
Çok teşekkür ederiz.